Günaydın arkadaşlar, günaydın dostlarım. Yepyeni bir cuma gününden yine sizlere merhaba demek istiyorum. Öncelikle hepinize hayırlı cumalar. Allah gönlünüzdekini önüne çıkartsın. Bugün yine güzeller güzeli Peygamberimiz Hazreti Yusuf'un aleyhisselam hayat hikayesinin son bölümüyle devam ediyoruz. Artık 4. partına geldik. Şimdi bir hatırlayalım yine kısaca en son nerede bırakmıştık. Ondan sonra da devam ediyoruz. Evet canım arkadaşlarım, hatırlarsınız Hazreti Yusuf zindandan çıkmıştı ve yorumladığı rüya sayesinde Mısır azizliğine ve baş haznedarlığına getirmişti. Öyle ki Firavun sadece tahtıyla sembol bir hale gelmişti. Mısır'ı yöneten kişi ise Hazreti Yusuf'tu. Hazreti Yusuf hangi rüyayı yorumlamıştı? Firavun bir rüya görmüştü dedik. Rüyasında 7 tane sıska ineğin 7 tane semiz ineği yediğini görmüştü. Ve 7 tane kuru başağın 7 tane taze başağa sarılıp onları kuruttuğunu görmüştü. Bunu bir türlü çözemiyordu ve Hazreti Yusuf zindandayken bunu tabir etmişti. 7 yıl kuraklık, 7 yıl bolluk. Yani öncesinde bolluk, sonrasında kuraklık yılları olacağını söyledi ve gerekli tedbirleri alarak da bunu geçen hafta anlatmıştık. İnsanlara, halkına kuraklık, kıtlığı hissettirmeden ve fakirleşmeden Mısır olarak bu 7 kuraklık yılını başarıyla atlatmışlardı. Artık o Mısır'ın baş azizliğiydi ve bütün insanlar kendisine saygı duyuyordu. Bu arada kardeşleri çıkıp gelmişti Kenan elinden, biliyorsunuz bu kuraklık döneminde ve Hazreti Yusuf onların kardeşleri olduğunu tanımıştı fakat kardeşleri onu tanımamıştı. Ve Hazreti Yusuf en sonunda onlar tabii ki buğday istiyorlardı Hazreti Yusuf'tan, vermişti. Fakat bir şartla Kenan elinde kalan en küçük kardeşlerini kendisine getirmelerini istemişti. Bu yüzden de diğer 10 kardeşten birini de yanında rehin tutmuştu. Bu şekilde dönmüşlerdi Kenan iline diğer kardeşler. Hazreti Yakup'a bunu anlattıklarında Hazreti Yakup Bünyamin'i yollamayı baştan kabul etmese de en sonunda onlar Bünyamin'i geri getireceklerini taahhüt ederekten Bünyamin'i de alarak gitmişlerdi ve yine Mısır Aziz'inin yani Hazreti Yakup'un sarayının önünde bekleşiyorlardı. Burada bırakmıştık dostlarım. Şimdi bundan sonra artık neler olacak? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet dostlarım. Tam 10 kardeş Mısır Aziz'inin önünde beklemektedirler ve muhafıza seslenip derler ki Mısır Aziz'i bizi beklemektedir. Geldiğimizi lütfen Mısır Aziz'ine söyleyin. Muhafız onlara bakar. Yani böyle Kenan ilinden fakir kişiler, sizin der Aziz'le ne işiniz olur? Ta ki Bünyamin, evet kardeşlerim doğru söyler. Mısır Aziz'i bizi beklemektedir. Beni getirmelerini istemiştir. Bunun karşılığında yanında rehin olan kardeşimizi salacaktır gibisinden konuşur. Muhafız der ki valla diğerleri ne hiç gözüm tutmadı ama sen genç, senin yüzünde bir güzellik var. Senin hatırına ben şimdi beni azarlayacağını bile bile Aziz'in yanına gidip sizin geldiğinizi, onunla görüşmek istediğinizi söyleyeceğim. Gerçekten de Bünyamin diğer kardeşlerine nazaran çok daha güzeldir ve Yusuf Aleyhisselam'ı andırmaktadır. Biraz sonra muhafız koşa koşa gelir ve daha karşıdan el sallayarak der ki buyurun buyurun, Azizimiz sizi bekliyormuş, hemen hiç bekletmeden hemen onları benim köşküme götür dedi der ve şeyleri de Yusuf Aleyhisselam onların hayvanlarını da ahıra iletilmesini söylerler. Hemen gelin benim arkamdan der. Şaşırırlar tabii kardeşler. Hani saraydaki makamda değil de hani Yusuf Peygamber'in köşkünde, çünkü sarayın ona tahsis ettiği, konakladığı bir köşk var. Saraydan da içine geçiş yapılabiliyor. Bu baş haznedara ait bir köşk. Bir çeşit hani lojman gibi düşünün. Bizim işte devlet büyüklerimizin kaldığı konaklar gibi.
Oraya giderlerken hatta muhafız der ki hadi der, hadi yani çok yavaş geliyorsunuz. Çünkü arkadaşlar biraz da korkuyorlardır. Yani çünkü parasını geri koymuş diye Hazreti Yakup geçen hafta anlatmıştık. Hem onlara buğday vermişti hem de onların verdikleri parayı da geri içine koymuştu tekrar gelsinler diye. Bundan ötürü bizi hırsızlıkla suçlar mı? Hani bu bir şey oldu. Hani bir yanlış anlaşma oldu düşüncesinde kardeşler. Neyse muhafız der ki hadi Aziz diğer taraftan sarayın içinden çoktan geçmiştir bile. Bakın azarlayacak beni. Çabuk hızlı yürüyün. Gelirler. Hazreti Yusuf onlara bir yemek masası hazırlatır. Ve girdiklerinde de her şeyin hazır olduğunu, Hazreti Yusuf'un da onları beklediğini görürler. Öncelikle hoş geldin, beş geldin safhasından sonra der ki sizin masaya oturma düzeniniz nedir? En büyük kardeş cevap verir, der ki biz yaşa göre ikili ikili karşılıklı otururuz tabii, buyurun der. Ve büyük kardeş sonraki kardeş diye böyle otururlarken en arkada Bünyamin kalır ve Bünyamin yalnızdır. Onun karşısında kimse yoktur. Önce kıkırdaşırlar bunun haline kardeşler. Fakat Hazreti Yusuf der ki senin kardeşin yok mu der. O da der ki benim kardeşim vardı ama böyle böyle oldu. Biz aynı annedendik. O onu kurt parçaladığı için çölde benim artık karşımda kimse yok der, hüzünlenir. O zaman ben oturabilir miyim der Hazreti Yusuf. Tabii buyurun derler, der Bünyamin. Ve diğerleri de Bünyamin'i kıskanır. Çünkü Mısır Azizi Bünyamin'in karşısında oturmaktadır. Sonra sorar Hoşbeş Hazreti Yusuf onlara ne oldu der gittiğinizde. İşte derler ki sizin rehin aldığınız kardeşimizi babam görmeyince çok üzüldü. Başka der, Bünyamin'i şimdi size getirdik ya, ona çok düşkündü. Onu da çok üzüldü. Ondan sonra der başka der, başka üzüldüğü birisi var mı der, yok derler. Buna şimdi Hazreti Yusuf biraz böyle hani sinirlenir ama sesini çıkartmaz. Ve zaten içten içten de böyle kardeşinin karşısında gördüğü için de çok duygulanmaktadır. Bünyamin de onu, kardeşine olan özlemini anlattıkça izin ister ve odasında çok ağlar dostlarım, çok ağlar. Akşam olur, tekrar yemek söyler onlara ve yatış zamanı geldiğinde de der ki nasıl kalırsınız odalarda? Biz yine böyle yaş sırasına göre kalır, eşleşerek kalırız derler. Hiç tahmin etmezler Tamam, yemekte kardeş Bünyamin Aziz'in karşısına oturdu ama yani herhalde onu da alıp onunla kalmayacak diye yine böyle Bünyamin'i dışarıda bırakırlar ama Hazreti Yusuf der ki Bünyamin senin kardeşin yok, sen gel benimle beraber, biz seninle beraber geceleyelim, sohbet edelim ve Bünyamin'i götür dostlarım. Bünyamin'le gerçekten sohbetleşirlerken der ki Bünyamin'e benim senin kardeşin olmamı ister misin der. O da der ki kim istemez, yani Mısır Azizi, yani kim istemez? Şimdi büyük bir ülkenin yöneten kişisinin sizinle kardeş olmak istediğini düşünüp hayal edin dostlarım nasıl bir duygu olduğunu. Ama der benim öz kardeşim yerini tutamazsınız. Çünkü biz aynı anneden doğmadık sizinle ve benim Yusuf abim çok çok başka bir insandı. Yani o yeri doldurulmayacak bir insan benim için der. Hazreti Yusuf tabi tekrar çok içlenir ve der ki anlat bakalım bana ne oldu. Tekrar anlatır, işte kurt kaptı kardeşimi derken. <laughs> O da der ki peki beni görünce ne hissediyorsun? Sizi görünce kardeşimi görmüş gibi hissediyorum. İlk andan itibaren de böyle sanki sizde onun sıcaklığını buluyorum ben de. Tıpkı sizin işte bana olan yakınlığınızdan ötürü belki hani onun karşısına oturdu ya dostlarım. Belki bundan ötürü ama siz de abimin bir sıcaklığını hissediyorum der ama Hazreti Yusuf tanınacak gibi değil dostlarım. Aradan 22 yıl geçmiş ve Mısır'da büyümüş Hazreti Yusuf artık hani bir İbrani'yi zaten şey yapmıyor, hani benzemiyor yani bu şekilde. Ve Hazreti Yusuf Bünyamin'e her şeyi anlatmış dostlarım. Kendisinin kardeşi olduğunu, işte babasını çok özlediğini o gün, o akşam burada, orada aynı odanın içinde ona anlatmış ve Bünyamin'in şokunu siz tahmin edin. Bünyamin kekelemiş, inanamamış, sarılmışlar, ağlaşmışlar hep beraber. Ben demiş Bünyamin seni bırakıp da gidemem asla. Yani çünkü yarın ertesi gün yüklerle beraber geri dönülecek. Demiş ki Hazreti Yusuf zaten ben de salmayacağım ama bununla ilgili düşündüğüm bir şey var. Onu yapmam lazım. Ben ne dersem diyeyim sen de sesini çıkartma demiş Bünyamin'e. Ve dostlarım sabah olmuş.
Sabah olmuş, hala da böyle kardeşler bu ilginin, yani Mısır Aziz'inin kendilerine niye o kadar insan içinde kendilerine bu kadar ihtimam gösterdiğini anlayamıyorlar. Hala bu işin içinde bir bit yeniği olduğunu düşünüyorlar. Hala içlerinden bazıları onları alıp hapse atacağını düşünüyor ki aksine Hazreti Yusuf o kardeşler, bu arada onu anlatmadım herhalde. Kardeşler Hazreti Yusuf'a o yanlışlıkla bizim çuvallara konmuş paranız, geçen satın aldığımız şeyin parasını iade etmişler. Bir de yeni alacakları ürünlerin parasını iade ettikleri için Hazreti Yusuf da onlara iki katı buğday yüklettirmiş. Fakat muhafızına demiş ki Bünyamin'in yükünün içine benim su içtiğim tası koyacaksınız, saklayacaksınız ve ses etmeyeceksiniz. Şimdi İbrani adetinde şöyle bir şey varmış dostlarım. Birisi birisinin malını çalarsa o kişi hırsız ve yakalanırsa ve suçu da ortaya çıkarsa o kişi sahibin istediği kadar süre kendisine köle olurmuş. Hani biliyorsunuz annesi ya daha doğrusu teyzesi ve üvey annesi olan Leya da Yusuf'a böyle bir oyun oynamıştı ki Yusuf'un yanından hiç ayrılmasın, onun kölesi olsun diye biliyorsunuz. Kuşağını Hazreti Yusuf'a bağlamıştı çocukken ve Hazreti Yusuf'un ismi de hırsıza çıkmıştı o zamanlar. Hatırlatırsınız, birinci bölümde anlatmıştım ben bunu. Bu adete göre de Bünyamin Yusuf'un kölesi olacağı için Mısır'da kalacak, yani salmayacak. Diyor ki tam giderlerken bağır diyor hırsız, bir dakika pardon, bir Aziz'in tası çalınmıştır, bir arama yapacağım diye muhafızına ve sabah gerçekten de aynen bu olay gerçekleşiyor. Tabii kardeşler hayır diyorlar, biz öyle insanlar değiliz, öyle fesat insanlar değiliz, hırsız da değiliz. Hayır, siz hırsızsınız diyor. Şimdi hırsızsınız denmesinin sebebi esasında tabii ki gerçekte çalınan bir şey yok. Bir oyun var ama hırsızsınız sözü Yusuf'u esasında babasından çaldıkları için zamanında bu şekilde hitap ettiriyor esasında Hazreti Yusuf onlara. Ama esas sebep o geçmişteki sebep dostlarım.
Arıyorlar tek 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 tek. Hiç 10 kardeşin hiçbirinde de çıkmıyor ve en son Bünyamin'inkine geldiklerinde Bünyamin'in çuvalın içinden Aziz'in su içtiği kap çıkıyor. Diyorlar ki gördünüz mü? Diğer kardeşler şoka giriyor tabii. Bir an böyle kendilerini savunmak için diyorlar ki o bizim üvey kardeşimiz. O bizimle aynı anneden değil. Bunun abisi de böyleydi. Onun abisinin lakabı da hırsızdı. Hatta yine birinci bölümde anlatmıştık. Bir kadının putunu da kırıp atmıştı. Üvey annesinin kuşağını da kendisi giymişti. Hatta bir ara bir etin, kemikli etin kemiklerini bile sıyırıp kendi başına yemek için almıştı, çalmıştı sofradan. İşte bu da aynı annenin çocuğu, o hırsızlık yapıyor falan gibisine, hani kendilerine bir şey olmasın diye bir savunmaya geçmişler. Şey de demiş ki Hazreti Yusuf demiş ki ey siz Leyya'nın ve diğer cariyelerin oğulları, bu Rahil'in çocuklarının başına gelenler hep sizin yüzünüzden, sizin yaptıklarınızın yüzünden dedikleri zaman birden diğer kardeşler de karşısındakinin Hazreti Yusuf olduğunu anlamışlar. Nasıl yani demişler şok olup da. Evet, ben Yusuf'um, o yıllar önce sizin kuyuya attığınız kardeşiniz demişler. Bunlar hemen defalarca secdeye, yani bu selamlama secdesi onun adetlerinde varmışlar. Fakat yalvarmaya başlamışlar bu sefer. Bünyamin'i ver, çünkü biz Bünyamin'i babamızı kesinlikle döndürmemiz gerekiyor. O bu sefer ölür Bünyamin'i göremeyince diye. İçinden işte başka birimiz kalalım diye. Hazreti Yusuf kabul etmemiş. Bünyamin burada kalacak. İçinden biriniz de istiyorsanız burada kalabilirsiniz. Bir kardeş daha kalmış dostlarım. Diğer kardeşler anlamışlar ki Bünyamin'i kesinlikle vermeyecek ve sesini çıkartmadan tekrar geri dönmüşler. Dönerlerken de 9 kişiler tabii. Bir kişi daha Bünyamin'le kalmıştı Hazreti Yusuf'un yanında. Ve 9 kişiye dönmüşler dostlarım. Bunu babasına nasıl söyleyeceklerini hiç bilmiyorlar ve babası tabii ki Hazreti Yusuf'un nasıl yaşadığını biliyorsa, bazı şeyler ona malumsa ama hasretinden dolayı çok acı dolu 22 yıl yaşadıysa aynı Bünyamin'in de yokluğundan Kahroluyor dostlarım. Kahroluyor. O kadar çok üzülüyor ama Allah'a şikayet etmek istemiyor. Fakat içi o kadar çok yanıyor ki gözleri kör oluyor. Gel zaman git zaman işte kıtlık daha da fazla arttığı zamanlarda Kenan ilinde artık dayanamıyor ve son birkaç işte lira parasını, lira dediğime bakmayın işte ne parasını tekrar çocuklarının yanına katarak bir de böyle bademdir, işte atıyorum cevizdir gibi, hurmadır gibi şeyleri de içine koyarak, bunlar hep Hazreti Yusuf'un çok sevdiği yemişlermiş bunlar dostlarım. Bunları Yusuf'um çok severdi deyip Aziz'e gönderiyor. O da hatta çocukları diyor ki baba Aziz'i sen Yusuf yerine mi düşündün? Gönlüne öyle bir şey mi doğdu? Yani Aziz'den sana buğdayları fazla fazla gönderdi, parayı koydu diye bir Yusuf sıcaklığını mı ona hissettin bilmiyorum dedi. İçimden öyle geldi dedi ama belki de ona her şey malumdu dostlarım, tabi bilinmez. Hazreti Yusuf'un sevdiği yemişleri de içine koyarak, az bir para da koyarak tekrar gönderdi Mısır'a çocuklarını. 8 gün sürermiş dostlarım o yol. Böyle bir yani ayak yoluyla düşün ya da at yani kervan yoluyla. Yine aynı şekilde Aziz'in sarayının önünde buluştular ve Yusuf çıktığında dışarıya ona az bir parayla geldiklerini ama durumlarının çok kötü olduğunu, lütfen tam buğday vermelerini, artık geri kalan kısmı tabii bu paraya tam buğday verilmez ama sadaka yerine geçeceğini söylediler, rica ettiler ve Bünyamin'i ve kardeşlerini de almak istediklerini söylediler. Babalarının çok kötü olduğunu, gözlerinin kapandığını söylediler. Bunu duyunca Hazreti Yusuf çok üzüldü dostlarım. Çünkü babasının onu dünya gözüyle bir kez daha görmesini çok istiyordu. Ve Bünyamin'i çağırdı. Bünyamin'i çok süslenmiş ve güzellikler içinde gördükleri zaman çok şaşırdılar kardeşleri. Ve Aziz'in de sımsıkı ona sarıldığını görünce de çok şaşırdılar. Ve Yusuf sonunda onlara işte ey Leyya ve Cariye'nin oğulları, siz bu Rahil'in çocuklarına çok zulümler ettiniz dediklerinde artık onun yine onun kardeşi olduğunu anladılar. Hazreti Yusuf hemen bir selamlama secdesine vardılar ve çok şaşkındılar.
Dostlarım hemen Hazreti Yusuf onları tekrar yemeğe aldı hep beraber. Çok şaşkındılar. Şimdi burada yine bir benim içimi titreten bir ders var dostlarım. Kardeşlerden bir tanesi sordu, dedi ki biz sana bunca eziyetler ettik. Yani hiçbir hayrımız görmedin ama biz buraya geldiğimizden beri bize habire sofralar açıyorsun, sofralar açıyorsun. Hazreti Yusuf dedi ki ben bugün sizin yaptıklarınızı sizin yüzünüze vuracak değilim. Yıllar sonra Peygamberimiz de bir durum olmuştu. Orada ben size kardeşim Yusuf'un söylediğini söyleyeceğim bugün. Ben bugün sizin yaptıklarınızı sizin yüzünüze vuracak değilim demiştir. Aynı Hazreti Yusuf'un şu anlattığım olayına işaret ederekten hepsinin üzerine selam olsun dostlarım. Dedi ki bugüne kadar ben Mısır Azizi olsam da onların gözünde işte 20 dirhemlik satın alınmış bir köleydim. Oradan yükselmiş bir kişiydim ama bugün sizin sayenizde ben Peygamber Yakup'un oğlu olduğumu ve Peygamber İbrahim'in torunlarından olduğumu Mısır halkına ispatlamış bulunuyorum. Ve tabii Mısır halkından da o sıralar İbrahim dinine girenler var. Başta Firavun var. Firavun'un ismi dahi değişiyor dostlarım. Müslüman oluyor o zamanki Müslümanlardan. Ve ben sizin sayenizde bu şerefe ulaştım. Kölelikten kurtuldum diyor. Bakın yani onların bakış açılarının büyüklüğünü anlatabiliyor musunuz? Yani şu an bir böyle şimdi sesim titreyecek sizinle konuşurken diye böyle korkuyorum. Ama ben çok büyük bir hayranlık duyuyorum onların bu bakış açılarına. Ve diyor ki ben size bir gömleğimi vereceğim. Bu Mısır'dan da, çünkü Mısır büyük medeniyet ve zengin bir medeniyet. Hazreti Yakup'un da bunda bir sürü çalışması var biliyorsunuz. Hani kuraklık döneminde. Buradan istediğiniz bölgeden, istediğiniz yerde konaklayabilirsiniz. Size arazi verilecek. Bu Mısır'ın bütün zenginlikleri sizin emrinize amade. Babamı ve ailesini alın gelin. Biz sizi burada bekleyeceğiz. Hatta Bünyamin'i de esasında Bünyamin veya Rahul'u da sanırsam diğer kardeşi, onu da katıyor sonradan. Hani babası daha fazla üzülmesin diye. Ve kendi gömleğini de veriyor. Bunu diyor babam yüzüne sürerse gözleri açılacaktır. Onları getirin buraya. Kardeşler 8 günlük yolu gidiyorlar. Son 2 gün kala hatta bir tanesi diyor ki Yahuza sanırım. Ben diyor Yusuf'un zamanında kanlı gömleğini kurt kaptı diye ben vermiştim babama. Şimdi diyor bu diyor şeyi güzelim gömleği de ona vermek benim görevim olsun ve ben öyleyse sizden önceden gideyim diyor. 2 günlük yolu. Tamam diyorlar, bir şey demiyorlar. O sırada işte ibadetini ediyor etrafındakilerle Hazreti Yakup ve birden işte namazı duası bittiği zaman Yusuf'un kokusunu duyuyorum diyor. Yani Yusuf'un kokusunu diyorum. Artık insanlar onun bu şeylerine alışkın oldukları için Yusuf'a olan özlemini ne alıştıkları için şimdi kokusunu duyuyorum demeye başlıyor. Sen diyorlar hala Yusuf'u unutamadın. Sen yine şaşırdın. Gene sana bir şeyler oldu. Unut artık şu Yusuf'u. Hayır diyor. Çok yakında duyuyorum onun şeyini, kokusunu gelecek. <clears throat> Ve tabii ses etmiyorlar. Bazıları onun yani peygamber olduğunu bilen müminler bir bildiği var olduğunu düşünüyor. Bazıları yaşlılıktan ötürü aklının bunu aldığını düşünüyor. İşte insanlar değişik değişik düşünüyorlar ya her konu hakkında inançlarına, işte kendi fikir şeylerine göre. Ama Hazreti Yakup geceleri bile uyumuyor ve her dakikasını yoğunlaşan o kokuyu hissediyor. Ve Yahuza çıkıp geliyor elinde şeyle, gömlekle ve babasına durumu hızlıca anlatıyor. Ve koklaya koklaya yüzünü sürdüp ağladığında zaten Hazreti Yakup oğlunun kokusunu duyduğunda gözleri bir delikanlı göz gibi açılıyor dostlarım. O çok ağlıyor, çok ağlıyor. Diğer kardeşler de geliyor. Sonra işte yükleniyorlar. Şeye gitmeye, göç etmeye başlıyorlar Mısır'a. İki tane o torunlarından ya da evlatlarından bir tanesi, iki tanesi öldüğü için hemen hemen 70, tam 70 kişi civarında aile efradı Mısır'a doğru yola çıkıyor dostlarım. Mısır'a giriş yapıyorlar. Hazreti Yusuf zaten şeyde bekliyor, yani artık damlarda, çatılarda bekliyor, gidiyor tepelerde bekliyor ve uzaktan onların karartısını gördüğünde atlayıp bineğinden ona doğru, babasına doğru koşmaya başlıyor. Evet dostlarım, işte böyle bir kavuşma sahnesi yaşandı. Belki daha da fazlasıydı. Ve Artık Hazreti Yakup'un da rüyası çıkmış oldu. Eşiyle beraber aynı rüyadaki gibi Hazreti Yusuf'u o Mısır Sultanı'nı selamladılar. Kardeşleri de selamladı. Hepsi selamladı. Ve Efra'da güzel bir şekilde yerleştirildi. Ve onların çocuklarından, çocuklarından, çocuklarından ta ki Hazreti Musa'nın Mısır'dan, biliyorsunuz Hazreti Musa'ya gelince de anlatacağız onları. Artık Mısır'dan Kızıldeniz'i yarıp tekrar Kenan iline gidinceye kadar çocukları, soyu, sopu Mısır'da yaşamaya başladı dostlarım. Derler ki Hazreti Yakup'a kalsa belki güneye doğru indiklerinde batıya sapıp Mısır'a gitmezdi. Belki daha da güneye inerdi kesin. Çünkü onda Kabe aşkı da çok fazlaydı belki. Ve gönlü Kabe'ye doğru inmekten yana da gidiyordu. Önce oraya gitmek isterdi ama oraya git emri kendisine gelmediği için Mısır'a gitme emri vahiy geldiği için Mısır'a döndü ve yavrusuna Yusuf'una kavuştu. Allah hepimize gönlümüze Yusuf güzelliği versin. O güzel peygamberlerin hayatlarını bize unutturmasın. Selam olsun hepsine, Hazreti Adem'den Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya kadar inşallah. Onun kadar yavaş yavaş anlatarak geliyoruz. Ve bugün itibariyle de Hazreti Yusuf'un hayat hikayesini burada noktalıyoruz ve devam ediyoruz. Kiminle devam edeceğiz Allah'ın izniyle? Eyüp Hazretleri ile, Hazreti Eyüp'le devam etmeyi düşünüyorum yavaş yavaş. İnşallah bu da bir sonraki haftamızın konusu olsun. İki part halinde Hazreti Eyüp'ü anlatmayı düşünüyorum size kısa kısa. Ondan sonra da Zülkif Peygamberi anlatmayı düşünüyorum. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrar hayırlı cumalar dostlarım.